Arkadaşlar merhaba. <clears throat> Bugün sizlerle e, kısa devre korumalı bir test üçlü fişi yapacağız. Bu üçlü fişi elektronik tamiriyle uğraşan e, ustaların kullandığını görüyoruz. Bunun gerekli olduğunu da anlıyoruz. O yüzden biz de test etmek istediğimiz cihazları test ederken cihazların yanmasını ve üzerindeki malzemelerin zarar görmesini önlemek için böyle bir test üçlü fişi hazırlamaya karar verdik ve bunu sizinle paylaşacağım. Şu bizim normal bir üçlü fişimiz. Şöyle arkadaşlar. Şu üçlü fişimiz normalde bağlantıları da şu şekilde iki yüz yirmiden gelen kablo sağdaki ve soldaki e, fişlerin takılacağı bakır bloğa bağlanarak üçlü fişimiz çalışır. Şimdi bunu şu çizimle göstermenin daha doğru olacağını düşünüyorum. Şu orijinal hali arkadaşlar. Buradan iki yüz yirmi volt sağdaki ve soldaki bakır bloklara bağlanarak buraya takacağımız fişlere elektrik sağlar. Şimdi biz bunu nasıl e, korumalı hale çeviririz? Şu kısa devre korumalı üçlü fiş diyoruz arkadaşlar. Buradan e, bu bakır bloğu kesiyoruz ve e, iki yüz yirminin bir ucunu buraya veriyoruz. <clears throat> Diğer ucunu da diğer kısma veriyoruz. Tabi bu üçlü fişimiz artık bundan sonra ikili fiş olacak. Şu araya bir lamba takacağız arkadaşlar. Şöyle <clears throat> onu da göstereyim. Şu şekilde ucunda fişi olan bir lamba takacağız. Bu lamba e, ne yapacak? Buradaki e, iki yüz yirminin bir ucunu karşıya geçirmesini sağlayacak. Biz bunu şuraya taktığımızda Şu şekilde takacağız arkadaşlar. Bu şekilde taktığımızda buradaki iki yüz yirminin bir ucunu lamba üzerindeki e, akkor filamanla şuraya taşımış olacak. Böylece buralara takacağımız fişlere iki yüz yirmi voltu ulaştıracak. Ama diyelim ki buraya taktığımız fişin uca, ucundaki devre e, arızalı, kısa devre. O zaman burası kısa devre olduğunda devre buradan tamamlanarak iki yüz yirmi üzerindeki e, akımı, voltajı lamba üzerinde harcayarak buradaki devrenin e, yük bindirmesini engelleyecek ve devre üzerindeki kısa devre devrenin ve üzerindeki malzemelerin yanmasına, bozulmasına engel olacak arkadaşlar. Bu devrenin amacı bu. Yani bu düzeneğin amacı bu. Bir devre diyemeyiz herhalde buna. Ama e, bence gerekli, kullanışlı bir düzenek. E, o yüzden ben de tamir yapacağım, deneme yapacağım şeylerde kullanmak için böyle bir düzenek hazırlamaya karar verdim. E, görüyoruz bu tamir işiyle uğraşan ustalarımız böyle bir e, düzenekle devreleri önce test ediyorlar. E, oldukça mantıklı, kullanışlı bir düzenek. Ben de bunu yaparak ve sizinle paylaşarak bu düzenekten faydalanmaya karar verdim arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Önce şuradaki bağlantıyı ayırdım. Buradaki e, bakır düzeneği de şu aradan kestim arkadaşlar. Şuradan. Evet. Şöyle kestim. Şimdi aynen şu şemada çizdiğimiz gibi e, şu bağlantıyı buna bağlayarak şuraya taşıyacağım ve düzeneğimizin çalışmasını beraber test edeceğiz arkadaşlar. Şimdi videoyu durduruyorum. Zira bu bağlantıları yaparken ee, video çekmem oldukça zor. Bağlantıları yaptığım zaman tekrar e, sizinle paylaşacağım. Evet arkadaşlar, bağlantımı şu şekilde yaptım.
iki yüz yirminin bir ucu buraya bağlı, diğer ucunu getirdim. Şu kesip ayırdım. Bu bakır bloğun diğer ucuna bağladım. Böylece iki yüz yirmi bir ucunu buradan alırken bir ucunu şuradan lamba üzerinden tamamlayacak. Böylece devremizi kısa devre korumalı bir hale dönüştürmüş olacağız. Bağlantımız bu şekilde. Şimdi bunu toparlayarak tekrar son halini sizinle paylaşacağım. Evet arkadaşlar, düzeneği hazırladım. Kısa devre korumalı üçlü fişimizi burada elektriğe taktım. Ve şu anda çalışıp çalışmadığını bilmediğim bir led trafosunu deneyeceğim. Düzeneğimiz şu. Bu düzeneği şurada bağlantısını yaptım. Lambamızı taktık. iki yüz yirmi buradan lamba üzerinden devreyi tamamlayacak. Şu an herhangi bir şey devreyi tamamlamadığı için lamba yanmıyor. Zaten burada kısa devre değil de ee, güç harcayan, kısa devre olmayan, çalışan bir devre olursa lamba ilk taktığımızda bir anlık yanıyor, sönüyor ve bu devre gücünü harcamaya devam ediyor. Ama eğer buraya taktığımız devre, e, buraya taktığımız, denemek için taktığımız devre kısa devre ise buradaki lamba sürekli yanarak bu kısa devre üzerine güç gitmesini engelliyor. Gücü kendi üzerinde harcıyor. Şimdi şu çalışıp çalışmadığını bilmediğim led trafosunu takarak denememizi yapalım arkadaşlar. Bismillah diyoruz. Fişimizi takıyoruz.
Evet. Gördüğünüz gibi bir anlık lamba yandı, söndü. Bu da devrede kısa devre, L E D trafosunda kısa devre olmadığını gösteriyor. Tekrar takacağım. Lambaya odaklanın arkadaşlar. Bir anlık yanıyor ve sönüyor lamba. Takıyorum. Görebildik mi? Işığı kapatayım daha iyi görebilmek için. Tekrar takıyorum arkadaşlar. Evet. Onu ilk anda yapıyor demek ki. Şu anda yapmadı. Evet arkadaşlar, şu anda e, L E D trafosu lamba sürekli yanmadığı için L E D trafosunda bir kısa devre olmadığını anlıyoruz. Şimdi ben L E D trafosunun çıkışını ölçü aletiyle bir test edip tekrar size döneceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben L E D trafosunun çıkışını kontrol ettim. L E D trafosu çıkış vermiyor. Arızalı. Ama girişinde bir kısa devre olmadığı için lambamız yanmıyor arkadaşlar. Yani girişinde bir kısa devre olsa devrenin yanmasını engellemek için bu düzeneği hazırladık. Evet arkadaşlar, bu düzenek görevi bu. Şu şemamızı tekrar göstereyim. Buradan gelen iki yüz yirmi lamba üzerinden buraya takılacak fişlere iki yüz yirmi voltu vermek için. Ama burada herhangi bir kısa devre olduğunda lamba gücü üzerinde harcadığı için çıkışına bağlanan, e, devreyi yakıp kavurması ve içerisindeki malzemelerin daha aşırı şekilde hasar görmesini engellemek için böyle bir kısa devre korumalı, e, bir düzenek hazırladık arkadaşlar. Eğer bu taktığımız L E D trafosunun, e, girişlerinde bir kısa devre olmuş olsaydı Bu iki uç kısa devre şeklinde buradaki lambayı yakarak, gücü üzerinde harcayarak bu girişteki devreyi korumuş olacaktı. Burada test ettiğimiz led trafosu demek ki girişinde kısa devre yok ama devamında çalışmayan malzemeler var. O yüzden çıkış alamadık. Böylece fişe taktığımızda e, arızalı da olsa e, devremizi daha büyük hasar görmesini engelliyor arkadaşlar. Bugünkü videomuzda buydu arkadaşlar. E, videomuzu beğenerek, abone olarak bize destek olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.